Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Değerli dostlar, günün karşılaşmalarını vereceğim. Saat 1.30'da Türkiye 1. Lig'den maçlar var. Kombinledim iki tane maç hemen göstereyim arkadaşlar. Dün itibariyle verdiğimiz birçok maçımız geldi. Değerli dostlar, alanları tebrik ediyorum. Şimdi bu bir kombin. İlk yarı Altay'da ilk yarı bir gol bekliyorum. Gerisinde 1.5 alt bir gol olabilir. Riskli oynamak isteyenler değerlendirebilir. Bir gol bir gol şeklinde. 1.5 alt bekliyorum ben açıkçası. 1.64 oran değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü Schalke Hoskil maç arkadaşlar. 2.5 gol üstü var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Yine ilk yarı bir gol bahisi Keçiören Gücü ilk yarı bir gol. Tuzla'da ilk yarı bir gol bekliyorum. İkisi de 1.5'ta başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu Keçiören Gücü Eyüpspor maçına ayrıyetten arkadaşlar 2.5 gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. İki takım da çok iyi. En son iki maçları da üst şeklinde bitmiş. Şimdi baktığımızda Eyüp 4. Keçiören 15. Düşme hattında. Keçiören Gücü 9 maçta 5 galibiyet almış. Kendi evinde 17 atıp 14 demiş. Eyüpspor 4 galibiyeti var. 16 atıp 13 gol yemiş arkadaşlar. Gollü geçer. Gollü bir maç bekliyorum. İki de beraberliği var Keçiören Gücü. Kendi evinde Eyüp'ün de 3 beraberliği var. Burada gollü bir maç bekliyorum. İki takımdan da gol veya goller bekliyorum. Var şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı. Altay Alanya maçı arkadaşlar 1.30'da. Bu maça da 8.500 korner değerlendirebilirsiniz. 8.500 korner bekliyorum. 9 korner olacağını düşünüyorum. Maç boyunca bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gol yollarında da yani içimden 2.5 gol üstü geçiyor ama açıkçası iki takımda da birer gol bekliyorum. Var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Kazanan bir ekip olursa burada arkadaşlar benim Alanya çok iyi. Altay'ın maçı da Drobre geldi arkadaşlar. Yani Altay çok kötü. 2.5 gol üstü de değerlendirebilirsiniz. 1.61 oranından yüksekten de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu maçın da gollü geçeceğine inanıyorum. 2.5 gol üstü var şeklinde değerlendirebilirsiniz ayrıyetten. Geçen gelince Eyüpspor maçında 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Bakın çok değişiyor. MBS de değişti. 138'di 137'ye çektiler. Yani değişiyor arkadaşlar. Basına göre işler çeviriyorlar. Sassuolo Hellas Verona bu maça da arkadaşlar baktığımızda şimdi en son maçları gollü geçmiş. Bu maçtan da iki takımdan da gol bekliyorum arkadaşlar. Açıkçası alternatif ilk tercih var. 2.5 gol üstü şeklinde alternatif tercih değerlendirebilirsiniz. Korner bahisi olarak da arkadaşlar 8.500 korner barajında değerlendirebilirsiniz. Ajax maçlarında 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Utrecht Ajax arkadaşlar.
Bu maça da arkadaşlar 3.5 gol üstü bahisinde yüksekten de değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu şekilde de alabilirsiniz. Günün karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Pazar karşılaşmaları yaklaşık arkadaşlar 2 tane 3 tane maç yorumladım. Bir tane daha yorumladım. 4 tane arkadaşlar. 4 tane maç yorumladım. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz günün karşılaşmalarını arkadaşlar. Güzel maçlar. Kombininin maçları da aynı şekilde alabilirsiniz. O şekilde de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Tuzla Altınordu arkadaşlar. Bu maçta ilk yarı bir gol tercihi değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. 2.5 gol üstüne de gitme olasılığı yüksek ama dediğim maçlarda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tekrardan arkadaşlar bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen kanala desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ne kadar destek o kadar arkadaşlar köfte bu şekilde yardım. Herkese arkadaşlar bol şanslar, fazla mevzular basmayın. Lütfen arkadaşlar az ve öz oynayın. Fazla mevzular basmayın. Yatarsanız maçlardan, bazı maçlardan üzülürüm. Kombi şekilde değerlendirmeyin. Hepsi tek maç. Gönül rahatlığıyla tek şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tek şekilde gitmenizi tavsiye ediyorum. Instagram kanalımda takip etmeyi unutmayın. Skor analizi olarak yazarsanız, gelirseniz sevinirim. Orada da canlı maçları veriyoruz. Gönül rahatlığıyla değerlendirmeniz maçlar arkadaşlar. Oradan da bizi takip edip gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde gelip maçlarımızı değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Herkese tekrardan bol şanslar, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.